Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Zehroş, Çiçeği ve Brawl Stars. Zehroş çiçeğin çok güzelmiş. Sen mi beğendin?
Şakacı bakayım.
Hadi aç bakalım. Brawl Stars'da <coughs> en son üç kupa ya üç rütbe almışız Zehroş. Bununla oynuyorduk değil mi biz?
Evet. Bu çok iyiydi.
Gel hadi bir. Evet bu iyi iyi bayağı iyi. Bir de şeye bakalım dükkanda ücretsiz neler var bize.
Ne var?
Günlük fırsatlarımızı alalım yani.
Allah.
Günlük fırsatlarımızı alalım, gelişelim. Değil mi? Açıyoruz mu? <coughs> Bu da bize hep altın veriyor be Zehro be. O Seli'ye güç puanı verdi. Colt'a da güç puanı verdi. Ama biz şeyi istiyoruz aslında. Kostüm alamıyoruz falan filan. Buradan bir şey alamıyoruz. Bununla da yükseltecek bir şeyimiz değerli robotumuzdu. Bizim ha bu. Bunu da yükseltebiliyor muyuz? Hayır, şu an yükseltemiyoruz. Ama bununla devam ediyoruz değil mi Zehroş?
Evet.
Bu, bu, bu.
Bu.
Başlıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Gel bakalım. Gel bakalım. Bull ile elmas toplamaya. Hadi bakalım. Heh, onu da gidelim. Dum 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 dum. Kız buraya git. Aa, tren yeriymiş kız burası. Oy, oy, git yardıma git, yardıma git, yardıma git. Kız yardıma, yardıma. Şunların yanına gitsene. Oraya değil, bu tarafa gideceksin. Bu tarafa, bu tarafa. Kız bu tarafa. Heh, git. Git, git bu tarafa, bu tarafa. Ay man zero be. Zero, dört. Bunları hemen dağıtmamız lazım. Tüh cezam. Zero bu, bu bölüme kötü başladık. Zero. Neyse üç. Onların da üç elması var. Bizim de bir elmasımız var. Çok da kötü değil.
Değil mi?
Vahaha. Aa, üç elmasımız var. Ey kaç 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 kaç. Eyvah kaç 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 kaç.
Ben geçtim ya çok ben. Bu yüzden ben.
Vay, dört dört elmas. Onların sıfır. Allah şunları alabiliriz. Alabiliriz, alabiliriz, alabiliriz. Hop sekiz elmas. dokuz. sıfır bir. Allah şuna çarpılmayalım. Çarpınca bizi. Allah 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 Allah. on elmas oldu. Hop geri sayıma geçtik. Gelin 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 gelin. Yapmayın yapma. Ah be yapma be. Yapma be. Kötü oldu bu. Şurada ne güzel elmaslarımız vardı. Zero. yedi.
Baba şurada.
Eyvah. Tren bizi ezerse. Şurada elmaslar. Allah Allah Allah. Eyvah. Şunları almamız, toplamamız lazım orada. Tüh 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 tüh. Çok kötü oldu be. Şuradaki elmaslar gitti Zero. Onlara sayım başladı. Tüh be. Aslında kazanmıştık biliyor musun?
Ah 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 ah. Beş. Kaybediyoruz. Adam bir tane daha atsaydık be.
Ama bizim grup bu kaybetti.
Kız bütün elmasları verdik. Kötü oldu ya. İyiydik aslında.
Ama bizim grup da kaybetti.
Komple kaybettik. Tüh. Yenilgi aldık be Zero be.
Bir tane iki tane var.
Bir tane daha bir kişi bizle berabermiş.
Evet.
Tüh be. Hadi bakalım. Ah.
Ha.
Ha, Zero. Zero. <coughs> Şimdi bu turu alacağız. Bu turu alacağız.
Geldi.
Öğrendik şimdi. Öğrendik. Ya ateş etmeyin hemen. Bizimkiler çok tecrübesiz çıkıyor kız. Niye öyle oluyor?
Ne?
Hoppa. Çat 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 çat. Ah ah. Kimse gelmiyor da yardıma. Tek başımıza oynuyoruz. Bunlar çok... Burada ateş ediyorlar da. Burada etmeyin ateş. Etmeyin daha. Allah çarpsın. Hop şuradan aldık mı? Bari bir tane aldık kız. Aman. Beklemedi. Bizim takım hiç yardım etmiyor kız. Bunlar hep bekliyor ki biz şey yapalım. Ha?
Hani iş öğrenmişti?
Va, öğrendik de tek başımıza kaldık ama Zero.
Ama öyle ya.
Ah, ah. Buradan hop bir tane aldık. Aman Zero bunu yenildik yine ya.
Baba bizimki asker.
<laughs> Asker ama bizim takım çok kötü be. Hiç yardım etmiyor. Oo, bizim takım şov yaptı kız.
Ne yaptın?
Of, şunu da alırsak. Hop geri bekleyin bekleyin bekleyin. Gelin şuraya. Gitme, niye gidiyorsun? Gitme gitme. Bir kişi gitti yine oraya ya.
Hüsnü.
Gitmesine gerek yok. Hayır ama biz saniye sayıyoruz da gitmesin. Heh, şurada bekle. Gitme oraya gitme. Niye oradasın? Niye niye niye?
Son anda çık.
Ah, kazandık Zehroş Çak. Uhu, rütbe aldık.
Bizim grup kazandı.
Çok şükür. Çok şükür. Aha.
Baba ben hangi adam istiyorum söyleyeyim mi?
Rütbemiz arttı. Söyle.
Bak. Şu.
O deri mi? Deri mi istiyor?
Aa, deri değil.
Robotun. O daha çıkmadı bize ama.
Deri istiyorum.
Deri robotla mı oynuyor?
Aa, aa. Hani şey vardı ya. Böyle içinde boncuk falan var.
Boncuk mu? Dur bakalım şimdi şunu oynayalım.
Hı hı.
Dur bakalım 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 bakalım. Bir elmasımız var burada. Hop aldık.
Deri bize çıkmadı mı da?
Deri bize çıkmıştı. Robot. Onu değiştirdik ya.
İki elmasımız var.
Baba başka adamlar ne zaman çıkacak ya?
Oba. Zero bu nasıl biliyor musun? Allah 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 Allah. Ah. Şey aldıkça çıkıyor.
Baba heh, şu kırmızı şeyler.
Hangisi kız?
Hani şöyle kırmızı şeyler oluyor ya.
Ha, onlar daha ileride bize. Bakalım ona. Tamam. Onu, o adamın adına bakalım. Tamam. Sen şeyi istiyorsun. O bomba atanı istiyorsun. Değil mi?
Evet.
Bombacı mülayim o.
Bomba şeyi istiyor.
Tamam. Onu bulacağım. Kimmiş bakalım. Oho oho oho. Elmaslara bak, elmaslara bak, elmaslara bak. Kaç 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 kaç.
Ne? Heh, şu turuncu şeyler.
Bakacağım ona, bakacağım, tamam. Rakibe bakarız. Şimdi yenersek. Ova, dokuz elmas.
Genel sert mi?
Ya oyun bitiyor gösteriyor ya herkese.
Hı.
Orada adına bakalım. Oba! Hop, az daha gidiyordu. Mavi takım geri sayım. Oba! Harcadık mı? Of! Kaç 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 kaç. Yapma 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 yapma. Allah kahretmesin. Bütün elmasları bıraktık ya orada kız. Of! Çok kötü bir şey oldu. Aa, ne oldu? Onlar da sıfırlandı bize. sekiz.
Evet, herkes sıfırlandı.
on bir, on bir, on bir. Tamam, kaç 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 kaç.
On bir, on bir.
on dört, on dört elmasımız var. Kaçın, bekleyin burada ya. Ah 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 ah.
Bu on dört elması nereden geldi?
Zero elmaslar havada uçuyor. <laughs> Aman iki tane kaldı.
Bizim mi?
on beş.
Ve bana sen gitme baba.
Gitmeyin artık. Gitmeyin, gitmeyin. Gidiyorlar Zero. Ben de yardıma gidiyorum mecbur. Gitmeseler aslında biz bunları dağıttık burada, yendik. Hop dağıt ha, ha, al onları da, al onları da, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben bomba atamıyorum.
Tamam, şimdi bakacağız ona kimmiş. Biz kazandık. Çak, hem de on sekiz elmas aldık biz.
Baba ben şey bom
<coughs> Zero, onun adı şu. Daha o bize gelmedi.
bomba atanı istiyor.
Şu şu. Şu karakter ama o bize daha gelmedi. Bu güzelmiş.
Evet.
Daha biz ona gelemedik ama.
Gelmedi. Ve gelmiş mi diye bir bakalım mı?
Tamam, şeyden çıkıyor zaten.
Bir bakalım mı gelmiş mi diye.
Tamam bakalım gel. Oba, barappa.
Hadi bakalım gelmiş mi diye.
Yine rütbemiz arttı mı? Hah.
Bak gelmiş.
Bakalım buralarda çıkıyor herhalde Zero. Şunu alalım bir. Yine altın aldık. Hep altın altın altın. Bu ki daha fazla jeton.
Baba insanların odana bir bakalım mı buradaki?
Bakalım gel bakalım.
Hayır orada değil ya. Ya almadığımız insanlara bakalım.
Bak dur, açılmamışlar bunlar işte. Gel bakacağız. Oo, bunlar daha beş. Çok kupa kazanmamız lazım. Çok.
Kaç?
Bak diyor ki bunun için beş yüz, bin, iki bin, üç bin, dört bin.
Yüz bin.
Vallahi o şu herhalde Rico. Ha?
Evet.
Bu, bu savaş kutusundan çıkıyormuş zaten. Oho, bizim bunlara ulaşmamız için bayağı lazım yani. Bayağı bayağı. <laughs> Ama bunlar da güzelmiş ha.
Çok komik insanlar bile var.
Vallahi var. Bakalım şimdi bunları yükseltelim ya. La.
Baba bak en yükselmiş olan hangisi söyleyeyim mi?
En yükselmiş olan bu.
Evet. Çünkü o çok şey yükselmiş yani.
Ya bu arada bununla, o, bununla oynamayacaksak artık onu yükseltmeyelim biz.
Yeşil o. Neye?
Onunla oynamayacaksak o, yani oynayacağımız şeyleri yükseltelim. Boşa para harcamayalım, değil mi?
Baba aynı şey oynayalım.
Ay mesela biz şimdi bunlarla oynamıyoruz ya artık. Darryl ve Bull'la oynuyoruz. Bull'da da daha yükseltemiyoruz.
Bunu oynamayalım.
Bull'u oynamayalım mı? Bull iyi ama.
Ama ben bunu oynamak istemiyorum.
Neyle oynamak istiyorsun söyle bana.
Üste gel biraz.
Geldim. Söyle.
Şu beşli olan.
Şunu mu?
Ya da bu çoğuyalı olan.
Bu ayılı olandı Nita.
Evet.
Ayılıyla mı oynuyor? O zaman bunu yükseltelim bir.
Nita iyi oynuyor.
İyi o iyi canım. Bunu mu oynuyor? Nita'yı aldık.
Nita'nın oyusu var. Ben bir kere bize kostüm çıkmıştı ona.
Kos. Hadi sen oyna istersen ayıyla. İstemiyor musun? Aman eyvah. <coughs> Ha ha ha. Hi hi hi. Geliyor Nita. O elması kaptırmasaydı.
Ben bir şey alıyorum.
Oo. Bak şimdi nereye gidiyor?
Bir şey alıp geleceğim diye.
Tamam. Of. Evet evet evet. Of, bekleme cezası aldık be Zero be. Zero bekleme cezası. Ha, Zero'yu da mikrofonu kaptı. Oo, onların
Bluetooth device is ready to pair.
onlar şov yaptı be. Yenildik be Zero be. Ah ah. Onlar bekler.
Güneş acısı bağırmadan kaçar. Güneş acısı bağırmadan kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Zeroş'un gazıyla
Adın yazılacak Mustafa Kemal.
haydi nasıl aldılar ya? Ne ara aldı bunlar ya?
Aslı bağırma bastı, aslı Yavruları bastım. Gelsin Mustafa Kemal Paşa Yaşa.
Kaybettik be. Kaybettik.
Adın yazılacak Mustafa Paşa.
Oha, kaybedince de bir kupa kesiyor mu acaba?
Ne?
Hadi o zaman öteki bölümden devam edelim çocuklar.
Bye bye.
Bu bölümde iyi iyiydik ama biz bununla devam edeceğiz. Bye bye. Evet, savaşçılarımız belli. Şu neymiş? Bu ne diyor? Sonraki hedef bu ödülü almak için daha fazla kupa kazanacağız. Kupa lazım. Kupa şart.
Bye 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 bye.
Kupa olmadan hiçbir şey olmuyor değil mi Zehroş? Hadi görüşürüz bakalım çocuklar.
Bye bye.
Bak.